Öyle öyle oluyor ya. Zamanla tabii. Selamünaleyküm, aleykümselam. Başlayalım bakalım.
Karşısı erken gelebilecek gibi.
Hangisi o?
Ya hepsi gelebilir ya. Adamlar çok farklı oynayabilir.
Adam nereden çıktı ya?
Hangi bana nazar ediyor. 2 gündür koyun bulamıyorum biliyor musun Buğra? Burada var.
Bana da gelmiyor. Bir koyun geziyorum. Adamlar önümüzden geçiyor çatapata.
Kırmızı arkaya sarkacak gibi de ben onu keseceğim.
Ucuzu basalım, yardıralım ya.
Aha buldum koyunu. Benim rota şu şekilde olacak.
Buğra ben sana dün bir şey söyledim. Hatırlıyor musun renklerle alakalı?
Kanka rengi alamadım ya.
Oğlum saçma bak ben niye pembe oynuyorum kanka? Pembe alınmıyor çünkü.
Ama ufak bir işim vardı. Bakamadım.
Sigara içiyordum.
Tek renk yapanlar var takımda da.
O çok şey ya, ben onu denedim. Çok, daha çok kafa karışıyor. Çünkü karşıdan gelen adamın renginden anlıyorsun ya bazen.
Tabii. 4v4'te.
Makro yaparken.
Belki
O hiç çalışmıyor.
4v4'te.
2, 13, 14.
Zor öyle oynamakta ya.
Bence mantıksız ya dümdüz. Mali'nin dili de çok kötü ya.
Mali'nin neyi kötü?
İl dil böyle ilerle. Bacaman ya falan diye konuşuyorlar ya. Yalnız oyunun benim tarafa gold vermemesi troll biraz. Şuralarda inşallah gold vardır.
Hayda adam arkasına gitmiş ya.
Bu ne lan?
Biraz yanaşsana oraya. Bakalım ne yapıyor. Base'in yanı herhalde. Girme girme.
Adam deniz oraya beyzi aynen.
Base'in yanı.
Fransa orada, Rus şurada, Zhu Xi var benim karşımda.
Şimdi burada
Yo. İyi abi map'in dağılımı güzel geldi bu sefer bak benim için. Ben hızlı 3 yapacağım.
Hızlı 3. Sen neydin? Mali miydin?
Mali Mali ya. 3'ten sonra ama çok çok hızlı açılıyorum 3'ten sonra. Kendimi tutarım büyük ihtimalle de.
Senin şurada kim var? Orayı...
Orası boş ya işte adamların biri burada biri şurada gibi.
Ora boş mu? Ha, şurada tamam. Köy gördüm orada. Bir Zhu Xi var herhalde orada.
Hı hı. Zhu Xi şurada işte.
O tarafa doğru kayalım.
Rus büyük ihtimalle şey gidecek ya. Pro Scout falan yapılır bu map'te Rus'a.
Allah Allah.
map bana bir tık garip geldi ha.
Bana ya, dağılım garip geldi ya.
Adamlar yan yana baksana. Yeşilde.
Hmm,
Şurayı patlatalım abi.
beni gözlemeye başladı kral. Bak onu güzel dedim.
Orayı uçuralım şimdi.
O büyük ihtimal Çin de şey gidecek ha. Geyik toplayacak.
Hepsi G'ye gidecek o Çin toplar Zhu Xi.
Kule attı. Fransız abi. Güzel. Hadi abi. 140. Hop bana okçu geldi ya. Öf, geç kaldım.
Geç kaldın sen biraz ya. Hani şuradaki golda falan alabilirsin basana kadar şey ya.
Aa bana Fransız atlısı da geliyor. Lol.
Bu tarafa çıkarma. Ordu basmamız lazım.
Yep.
Ben basacağım abi o zaman. Ben taktik değiştiriyorum hemen.
Aynen. 3 iptal. Hafif atlı gönderiyorum oraya.
Yok gene yaparım. Gene yaparım ben ya. Ben de mızraklı basayım. Piyade mi basayım o zaman?
Altın toplatmaması bir tık üzdü beni.
Ben hafif okçu yaparım biraz.
Aa geliyor Fransız atlısı.
Ben kendi aklında tut. 3 atlısın adam tek attı orada.
Evet. Ama direkt geldi hıyar ya. Altından beni biraz kesti, o kötü oldu. İşte.
Toplanmaya başladım oraya.
Buradaki atlıyı kovalıyorum. Olsam güzel olur da. Ben mecbur atlı oynayacağım. Okçu gitmek yemez. Mızrak aslında çok iş görür ya.
Sen atlı oyna, ben okçu oynuyorum, mızrakla basarım. Sen ağır atlı çık.
Tamam.
Buradan yardıralım. Altın alamaz mıyız ya senin altını?
Kanka arkadan topluyorum ya. Arkaya iki tane şey attım. Biraz yürüyorlar ama.
Uzak olmuş da.
Bence buradan yürüyebiliriz ya. Ben de birim basıyorum ya.
Sen demirci atayım o ara.
Bak şimdi burada. Şey basmış ha.
Allah Allah. Demirci niye atamadık lan?
Yok tamam geri çekil. Tamam defansif kal. Defansif kal onu savururuz.
İçeride kal abi, bassın o. Tamam oraya yığalım. Biraz daha hafif okçu. Buraya barbakan mı atsam senin oraya ya? Senin oraya barbakan atacağım abi.
Vallahi tadından yenmez. Ice. Görmedim. Göremedim. Arkaya gelmişler bana. Oraya gidiyorum.
Sen arkaya oyala da. Madem oradan geliyorlar. İnşallah geliştirir dört köyü. Lan gör, bu kadar olur ya.
Tamam burada attı yedirdi bana ya. Güzel.
Buraya atıyorum barbakanı.
Tamam abi. Koruyayım orayı. Geri geliyor aklı.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Semih Soykan hoş geldin. Salih hoş geldin, hoş geldin.
Valla Barbakan'ın yeri efsane oldu da.
Geleyim mi oraya? Yok, İngiliz.
Abi bura adamlar girme de hani şey geri şekilde hani şey yani. Girerse adamlar biz alırız zaten.
Bayağı koçbaşı yapmışlar ha.
Burayı bir kapatacağım. Hop, nereye gittim ben?
Sıkıntı yok ya. Birikiyoruz. Ben çağ da atacağım ya asker basarken. Yapabilirim onu şu an. Çünkü ağırları attım ya, acayip şey geliyor bana şu an. Burada acayip geliyor. Solda yıldım.
Barbakan'ı yaptım abi.
Geliyor.
Bunu vurmayın lan, şeyleri vurun.
Biraz mızrak gitsek iyi olurmuş da.
Okçu varsa.
Arkaya okçulara gittim.
Biraz içeriye çeksene şuraya doğru. Barbakan'a doğru çeksene.
Abi benim asker oradan vuruyor zaten.
Tamam.
Çok iyi.
Aa, ben çok yarak bir yoluna gittim.
Barbakan'a doğru çek.
Tamam abi.
Çek Barbakan'a doğru. Çok iyi abi. Süper.
Oyunu kazandık kazandık.
Ha, beklemiyordu Barbakan oraya geleceğini.
Ben şey.
Kaynak diye bir şey yok ya haritada.
Evet, çok geyik bana da ters gelmiş ya.
G'ye gidecektik.
Ben asker vermişim bak, maskene kötü oldu biraz.
Adamların seri 3 atması bir tık üzebilir.
Tabi.
Yo kanka adam attı, ben de atıyorum da adam bana gelecek gibi bakalım. Adam vallahi geyikleri topluyor benim önümden.
Şu geyik araştırması adam topladıysa hiç gitmiyorum. Parlaşacağım.
Adam atlı okçu getiriyor bana. He. Salağa bak. Rus'un atlı okçusu var arkada, haberiniz olsun.
O Barbakan var ya Barbakan.
Yok.
Aslan Barbakan.
Arkadan girecek Fransız.
Rus şu an arkamızda, haberiniz olsun, şey gezdiriyor.
Ben bir çağ atlayayım. Atladın sen değil mi?
Ben atladım atladım. Demirci şeyini falan almaya çalışacağım şimdi.
O arka çok kalabalık ya. Şuraya gel.
Tekrar gelecekler.
Hacı şuraya oynama şansımız var mı? Adam altınıma vuruyor ya.
Doğru oğlum ya.
Ben bir mızrak çıkarayım buraya ya.
Benim altınımı kesmeleri var ya, çok şey oldu ya. Hiç atamıyorum.
Rus'un atlı okçusu şuradaydı en son. Şurada. Geldi bak, birine geldi.
Vereceğim ona ya. Atlıyı da alsın, köylüyü de alsın.
Barbakan'ı vuruyorlar.
Bana bayağı zaman lazım.
Ben de bir tık dardayım.
Ben geliyorum gizli gizli.
Barbakan'ı yıkacak ya bu. Çok basmış şey.
Valla çok orada basmışlar abi.
Yok, sıkıntı yok. Ben de hızlı biriktiriyorum ya.
Nereye girdi gene bu ya?
Mali ne durumdasın?
Ben iyiyim.
Adam yok oluyor sen.
Birikiyorum ya şu an.
<laughs>
Buğra girmesene.
Yakala onu, yakala onu.
Onu aldım ya.
Alırsın. Adamlara 5-10 atlı göndermezsek çekilmeyecekler.
Ben şu an altınsız oynuyorum ha. Altın toplatmıyorlar bana.
Oğlum ya.
Dans arkaya mı geçmiş? Kovalıyorum onu.
O barbakanı sofalar çıktı, sofalar piyasaya. Savunmaktan oynayamıyoruz. Rex Emre hoş geldin, iyi seyirler.
Biraz kötü oldu.
Şöyle bir fırsat bulsam patlayacağım da patlayamadım bir.
Ben bir dürteceğim altınlarla ya.
Adamları bir kendisine çeksek, saldırmasalar 2 dakika.
Ah güzel işi yakaladım. Güzel.
Çok abi ona arı kovan lazım ya.
4 tane şey süvarisi kaldı adamın ya.
Şuradan geliyor. Aman koyayım.
Asiktir. Rus şu an bende.
Şurada geliyor. Arı kovanı çıkacağım.
Abi okçu zırhım da yok ha.
Ulan hep de şey çıkmışız ya.
O kadar kaynaksız kaldım.
Bunu tuttum ben burayı birkaç saniyelik de.
Abi adam ikinci çağda oyunu bitirmeye kafaya koymuş. Barbakan'ın yeri bura olmalıydı işte. İkisi de burada.
Yakaladım bunu ya. Buradan çıkartmam ben bunu.
Çok iyi abi sofalarla.
Ama sıkıntı şu an ya. Şeyde geldi ya, 2v1'e düştüm. 2v1'e düştüm ben burada. Yardım gerekebilir bana.
Geliyorum o tarafa doğru.
Aldım gibi ya.
Helal olsun vallahi.
Ama Allah.
Vallahi sofulara helal olsun. Arkadan geliyorum.
Arkadan büyük sıkıntı şu an ya. Adam içine girdi direkt.
Yapma ya. Rus bana da geldi. Ve kapatsam iyi olacaktı.
Bu ne ya böyle ya?
Benim Eko 41'e düştü de o biraz kötü oldu şu an.
Ben nasıl 41'e düştüm lan? O kadar mı girdiler sana?
Sanki götten yani bana girmeleri adamların. Sıkıntı yok. Pasiften hala kazanıyorum da. Tam şu an bir şey yapma vaktimiz yani.
Hiçbir şey yapamıyorum abi. Demirci bile atamadım ya, düşünebiliyor musun?
Benim de demircim yok şu an.
Ben attım da şu an şey yaşıyorum yani. Salı bozayım bari. Rus kutsallara birikmiş ya.
Buradan
Yani 7 birimle oyun oynuyoruz abi. Ne güzel.
Rus bayağı gelişti arkada ya. Ne geldi ne gitti.
Çin de basıyor şu an. O da bir sıkıntı. Ben de 2'de kaldım yer gibi.
Şuraya bir TC çaksa nasıl olur?
Ananı sikeyim, Rus bir daha bana geldi. Bu sefer tutamayabilirim Rus'u ya.
Yok abi, binamız da yok yani. Hiçbir şey yapamadık bu oyunda.
Adamlar beni düşürmeye oynuyor şu an sadece.
Abi sana çok kalabalık gelmişler ya. Buraya ne yapılır hiç fikrim yok.
Kanka bu ikinci posta.
Arı kovanlarıyla belki tek atar da.
Seviye deyince yok yok, çok zor öyle kovanda. Bu oyun GG gibi ya.
Verdik mi Rıza'yı?
Vallahi atıyor, atmaya da.
Benim ordu annex yedi yani burada.
Diğer yardıma gelecek.
Ben de çok geride kaldım ya ekonomik olarak falan. Sıçtım yani şu an.
Next'leyelim mi? Ben açık abi, ben bittim şu an. Ben yani alırsan oynanır da.
Şurayı bir alırsan.
Yok.
Yok abi ya.
Next bence ya.
Abi GG gibi next bu oyun ya. Yapacak bir şey yok.
Mümkün değil ya bu saatten sonra.
Yok mümkün de o ilk ben annex dedim ya bir kere. Oradan sonra oynansaydı mümkündü de adamlar çok, çok erken baskı yapınca map'i hiç kontrol edemedik.
Abi Fransa'nın altını kesildim bir bok gibi kalıyorsun ya.
Kanka bir şey değil mi? Farklı altın kasacaktı. Mesela bak benim yaptığım çok troll bir şey var.
Yo aşağı yaptım.
Ben şey
Farklı altına ya denedim. Aşağıda oraya da bastı.
Kanki bir şeye bak. Sağdaki büyük altına baksana, ben oraya direkt ocak attım. Adamın oraya bakmayacağını biliyordum uzun bir süre. Ben oradan bayağı altın kastım.
İşte benim altın çok dengesiz gelmiş. Çok öne gelmiş. Aşırı önde. Şuna baksana. Town Center'la altının arasındaki mesafe.
Oğlum Rus'un 6 ya Rus'un 8 tane reliği var ama anasını satayım. Rus çok iyi oynadı.
Rus'a dokunamadık, adam arkada genişledi.
Yani rahatlık ya.
Tabii rahattı.